Asker böyle bir şeye girmez. Yani asker darbeyi asla kabul etmez. Erat mümkün mü ya? Çocukların hepsi şok içindeydi, dikkat edin. Acayip şaşırdılar. Ya asker yani öyle bir ya kendi anasına, bacısına, babasına, dedesine darbe yapar mı ya asker? Olacak iş mi? Bir de darbe çok tehlikeli. Zaten sevgisizlik yaygın. Ya oyunuyla da ayrıca tehlikeli bir şey. Yani darbeyi yapanlar için de çok tehlikeli. Onların da başını yer. Yani darbede şuur, sevgi, merhamet rafa kalkar. Yani çok kontrolsüz olur olaylar. Onun için vatandaş da tepkisini çok güçlü ortaya koyması lazım. Mesela çocuklar gördünüz. Köprüde, orada, burada tereddüt öyle duruyorlar ayakta. Yani ne istiyorsunuz dendiğinde onlar da bilmiyor. Yani ne amaç ne diyor? Bilmiyoruz diyor. Bekliyoruz diyor.
Biz tatbikat var diye geldik buraya diye konuşuyorlardı.
Efendim?
Tatbikat var diye geldik buraya biz.
Tabii tabii. Komutanlara acayip saldırmış bu darbe yapmaya kalkanlar. Yani çok büyük bir zulüm. Bir de o tankla çiğneme olayı akıl almaz bir zulüm. Öbürleri Mehmetçik tipik yani. Kuzu gibi bakıyorlar halka. Millet yanlarına yanaşıyor. Geri geri adım adım gidiyor çocuklar. Ama bu idam konusunu gündeme getirmezse idam idam öyle bir şey olmaz bize. Ne idamı yani? Hapsetsinler yani. Neyse kanun hukuki şey o olur. O, sonra ona bir bakılır. Ama o tanktan adam çiğneyen o asla affedilecek bir tip değil. Bir de o havadan otomatik silahla tarayan. Bu nasıl bir kafa ya? Zoruna ne oluyor yani? <clears throat> Hadi korktu, havaya ateş etti diyelim. Çekindi. Tamam. <clears throat> Milletin üstüne ateş etmenin alemi ne? Mahalle muhtarını vurdular. Ne suçu var ya? Duruyor adam cihaz ayakta duruyor yani. Ne, ne yapıyor sana? Çok sakat işler bunlar. bin beş yüze yakın yaralı varmış. Bunların büyük kısmı ağır yaralıymış. Arabaların içinde insan varken tankların üzerinden geçiliyor. Ya kardeşim bu nasıl bir zulüm ya? Ben hiçbir yere, ben ilk defa böyle bir olay görüyorum. Ben mesela Güney Amerika ülkelerinde falan da darbe oluyor. Halka böyle bir şey yapmazlar. Bu nasıl bir nefret ve kin ya? Bu, bu ajanların kini nedir bu? Asker yapmaz bunu. Asker asla, Mehmetçik yapar mı bunu ya? O tankın içindeki hain kim onu tespit etmek lazım. Hangi alçak? Ne büyük ahlaksızlık ya. Sen yüzlerce insanı arabanın içine çiğneyip geçiyorsun. Yani en azılı manyak olsa yapmaz şunu yani.